Merhaba arkadaşlar. Ters fonksiyonla karşınızdayız. Bir fonksiyonun tersinin olabilmesi için fonksiyonun öncelikle birebir ve örten olması gerekiyor. Şöyle yazalım. F birebir ve örten olmak zorunda arkadaşlar. Birebir ve örten olmalıdır. Peki fonksiyon birebir ve örten olduktan sonra tersini nasıl bulacağız? Şöyle bir fonksiyonla başlayalım. Y eşittir fx, o da eşittir ax artı b şeklinde bir fonksiyon verilirse arkadaşlar burada x yalnız bırakılır. Şöyle yazayım. X yalnız bırakılır. Ve y yerine x yazılırsa fonksiyonun tersi bulunur. Fonksiyonun tersi bulunur. Şu şekilde ifade edelim arkadaşlar. F A'dan B'ye verilmiş olursa f y eşittir fx şeklinde bir fonksiyon ise tersi şu şekilde gösterir arkadaşlar. F üssü eksi 1 B'den A'ya olacak. Bakın dikkat edin. A'dan B'ye A tanım kümesi, değer kümesi B iken burada B'den A'ya oldu. O halde tersi ne olacak? Bakın x yalnız olursa ne olur? F'in tersi y şeklinde ifade edilir arkadaşlar. Bu şekilde de gösterilmiş olur ters fonksiyon. Peki birkaç örnek üzerinde ifade edelim. Ters fonksiyon nasıl alınır? Gösterelim arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey diyelim. Fx eşittir 3x eksi 1 ise bunun tersini nasıl bulacağız? F'in tersini bulalım. Fonksiyonun kuralı hani ters bulunurken ne demiştik arkadaşlar? Fx y demekti. Y eşittir 3x eksi 1 yazılır. Buradaki ifadede x'i yalnız bırakacağız. Bunu farklı bir kalemle yazayım. Y artı 1 eşittir 3x olur. Her tarafı 3'e bölersek arkadaşlar x eşittir ne olur? Y artı 1 bölü 3 olur. İşte bu bulduğumuz x arkadaşlar aslında ters fonksiyon. F'in tersi x diyorum eşittir. Buradaki y gördüğüm yere de artık x yazıyorum. X artı 1 bölü 3 bulunmuş olur. F'in tersi bulunmuş olur. Değiştirelim fonksiyonu. Peki farklı bir fonksiyon gösterelim bu sefer. Fx eşittir x eksi 2 olsun. F'in tersini bulalım arkadaşlar. Peki yine aynı metodu uyguluyorum. Y eşittir x eksi 2 diyorum. Buradan x'i yalnız bırakırsam y artı 2 olur. X f'in tersi demekti. Y gördüğüm yere de x yazıyorum. Artık f'in tersi ne olmuş oldu? X artı 2 bulunmuş olur. Peki değiştirelim. Birkaç uygulama daha yapalım arkadaşlar pekişmesi adına. Fx eşittir ne olsun bu sefer arkadaşlar? Ne diyelim? 4x artı 2 olsun. 4x artı 2 ise f'in tersini bulalım.
Yine aynı şeyi yapıyorum. Y eşittir 4x artı 2. X'i yalnız bırakıyorum. X eşittir y eksi 2 bölü 4 olur. O halde buradan da f'in tersi x eşittir. Y gördüğüm yere artık x yazıyorum. X eksi 2 bölü 4 bulunmuş olur arkadaşlar. Peki değiştirelim yine. Fx eşittir. Bu sefer ne olsun arkadaşlar? 4 eksi x olsun. İse f'in tersi x'i bulalım. Peki yine aynı şeyi yapıyorum. Y eşittir 4 eksi x ise x eşittir 4 eksi y. Buradan x f'in tersi x demek. Buradaki y yerine de artık x yazıyorum arkadaşlar. F'in tersi bu şekilde bulunmuş olur. Peki şimdi bu ters fonksiyonlar arkadaşlar bazen önümüze kesirli şekilde çıkabilir. Mesela rasyonel ifadeler şeklinde karşımıza çıkabilir. Rasyonel şekilde çıkarsa ne yapacağız? Bir de onu ifade edelim. Şöyle bir not düşelim. Not diyelim. Not 1. Eğer bize verilen fonksiyon şu şekilde rasyonel ise y eşittir fx, o da ax artı b bölü cx artı d şeklinde rasyonel bir fonksiyon ise arkadaşlar f'in tersi x'i nasıl bulacağız? Burada arkadaşlar şöyle x'i çekip yalnız bırakmak biraz zor olacak. O halde direkt bir kural olarak vermiş oluyoruz burada. Burada şu şekilde demiş olacağız. F'in tersi x arkadaşlar bulurken böyle kesirli rasyonel ifadelerde pay kısmında x'in önündeki katsayıyla paydadaki sabit sayı yer değiştirmiş olacak ama işaretleri de yer değiştiriyor. Ne demek istiyoruz? Bakın d payda da yukarı geliyor. İşareti artı olduğu için eksiye dönüşüyor. Eksi dx artı b bölü cx'e dokunmuyorum. Aynen yazdım. A pozitif de aşağı geldiği için o da işaret değiştirip eksi oluyor. O halde f'in tersi fonksiyonu f'in tersi x bu şekilde bulunmuş olur. Peki bunu birkaç uygulama üzerinde gösterelim. Mesela şöyle bir örnek verelim arkadaşlar pekişmesi için. Y eşittir 3x artı 3 bölü x artı 2 verilmiş olsun. O halde f'in tersi x ne diyeceğiz arkadaşlar? Hemen buluyoruz bu kuralda. Çok kolay bir şekilde. 2 yukarı gelir. Eksi 2x artı 3 bölü x eksi 3 bulunmuş olur. Peki değiştirelim. Fx eşittir bize arkadaşlar x artı 1 bölü x eksi 2 verilmiş olsun. O halde f'in tersi x ne olmuş olacak buradan? Yine yer değiştiriyorum. Eksi 2 yukarı artı 2 olarak geliyor. X'in önünde gizli 1 var. Görelim arkadaşlar. Buradaki gizli 1 buraya artı 1 de eksi 1 olarak gelir. F'in tersi bu şekilde bulunur. Peki şimdi ikinci notta da arkadaşlar fonksiyon soruları bize sorulurken soruların başında bazı ifadeler olur. Bu sorularda mesela yani bunu incelerken, bu soruları çözerken neye dikkat edeceğiz? Bunu not 2 olarak verelim.
Not 2 diyelim. Soruların başında bazen karşımıza şöyle fonksiyonlar tanımlanmış olur. İşte R'den arkadaşlar D eksi D bölü C çıkartılmış olsun. Buradan arkadaşlar yine R'den A bölü C çıkartılmış olur. Yani bu tanım kümesi, bu değer kümesi arkadaşlar şeklinde verilmiş olursa buradan biz ne anlayacağız? Bakın burada bunun anlamı şudur arkadaşlar. Şu eksi D bölü C'yi gördüğümüz zaman birinci ifadede şu tanım kısmında burada şunu anlayacağız. Fonksiyonun kendisini tanımsız yapar. Kendisini tanımsız yapar. Yani x yerine ben bunu yazdığım zaman eksi d bölü c'yi yazdığım zaman fonksiyonun kendisinde tanımsız olacak. Peki bu a bölü c yani ikinci kısımda değer kısmında çıkartılan r'den çıkartıldığına göre sağlamıyor demektir bu. Bunun anlamı da arkadaşlar fonksiyonun tersini tanımsız yapar. Tersini tanımsız yapar. Bunu sorular üzerinde göstereceğim arkadaşlar ne demek olduğunu. Daha iyi pekişecektir. Şimdi bu şekilde bilelim. Burada R'den bu elemanın çıkartılmış olması fonksiyonu tanımsız yapan bir eleman olduğunu gösterir. Değer kümesinde arkadaşlar R'den bunun çıkartılmış olması A bölü C'nin fonksiyonun tersinin tanımsız yapıldığını gösterir. Şimdi fonksiyon tersini bulurken arkadaşlar hep ne dedik? İşte x'i yalnız bırakalım. O şekilde ne yapıyor? Tersi oluyor. Ama bazen tersi bulurken şu metottan da yararlanırız. Y eşittir fx ya arkadaşlar. Bu ancak ve ancak yani çift taraflı olarak sağlanır. F'in tersi y eşittir x'tir. Yani y içeri x dışarı geldiği zaman da ters fonksiyonu ne yapabiliriz arkadaşlar? Bulabiliriz. Bu metot da çok kullanılan bir metottur ters fonksiyonda bulunurken. Y'yi içeri aldığım zaman x'i dışarı attığım zaman arkadaşlar ne yapar? Terse dönmüş olur. Örneğin mesela şöyle bir şey diyelim. Fx artı 1 eşittir x olsun. Burada arkadaşlar f'in tersi x'i hemen y'yi falan kullanmadan dışarıdakini içeri, içeridekini dışarı atarsam f'in tersi x eşittir x artı 1 bulunmuş olur. Peki değiştireyim. Mesela f1 eşittir 7 olsa arkadaşlar buradan şunu hemen söyleyebiliriz. 7 içeri girerse f'in tersi 7 eşittir 1 elde edilmiş olur. Ters fonksiyonda bunlar da sık sık kullanacağımız metotlardandır.
Peki şimdi birkaç örnek üzerinde bu ters fonksiyonun işlemlerini pekiştirelim. Şimdi şöyle bir fonksiyon verilmiş olsun bize arkadaşlar. Bakın örnek 1'de ne diyor? F'in tersi 4x eksi 1 eşittir x artı 2 ise f5 kaçtır? Bunun anlamı nedir arkadaşlar? Şu şekilde düşüneceğiz. F'in önündeki önceki f'in tersinden kurtulmam gerekiyor. Fonksiyon f şekilde verilmiş. O halde x artı 2 içeriye 4x eksi 1 dışarıya gelirse arkadaşlar fx artı 2 eşittir 4x eksi 1 bulunur. Buradan f fonksiyonunu bulmuş oluyoruz. F fonksiyonu bulduktan sonra ise arkadaşlar şunu yapıyorum. X artı 2 ifadesini 5 yapmam gerekiyor. O halde x artı 2 ifadesini 5'e eşitliyorum. X yerine 3 yazacağım anlamına geliyor. O halde x eşittir 3 yazdığım zaman arkadaşlar bakın f5 bulunmuş olur. F5 bulunursa bu fonksiyonda dikkat edin şurada x gördüğüm yere 3 yazıyorum. O halde f5 oluyor. Burada da arkadaşlar 4 çarpı 3 eksi 1 o da eşittir 11 bulunmuş olur f5. Peki ikinci bir örneğe geçelim arkadaşlar. İkinci örneğimizde şöyle yapalım. İkinci örneğimizde şu şekilde f üzeri 2x artı 1 eşittir 3x artı 1 şeklinde işte f'in tersi 10 kaçtır denmiş arkadaşlar. Burada yine metodumuz değişmiyor. Bu sefer de arkadaşlar f fonksiyonu var. F'in tersi isteniyor. Peki f'in tersini ortaya çıkartmam gerekiyor öncelikle. Ne yapıyoruz arkadaşlar? İçeridekini dışarıya, dışarıdakini içeri atarsam tersi fonksiyon çıkmış olacak. Bakın f'in tersi 3x artı 1 bölü x eksi 2. Dışarıdaki ifadeyi içeriye attım. İçerideki ifadeyi ise dışarı atıyorum. O halde fonksiyon tersine döndü. Şimdi ters fonksiyonu bulduk. Ters fonksiyonu bulduktan sonra ise arkadaşlar şuradaki ifadeyi ne yapmam gerekiyor? 10 yapmam gerekiyor. 10 yaptıktan sonra arkadaşlar x'in yerine ne yazacağımı bulmuş olacağım. Bakın 3x artı 1 bölü x eksi 2 eşittir 10 yazıyorum. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam arkadaşlar x'in yerine ne yazmış olacağım bulacağım. Bakın 3x artı 1 eşittir 10x eksi 20. Buradan arkadaşlar yerlerini değiştirelim. 21 eşittir 7x. X eşittir 3 bulunmuş olur. Peki x gördüğüm yere 3 yazayım arkadaşlar. Şu anda fonksiyonu bulmuş olacağım. X eşittir 3 yazdığımda zaman f'in tersi 10 olmuş olacak. Bakın burası kaç olmuş oluyor? 10 olmuş oluyor arkadaşlar. Burada da şimdi aynı şeyi burada da yazıyorum. 3, 1 daha 4. 2 üzeri 4. Buradan da f'in tersi 10 kaç bulunmuş olur? 16 bulunmuş olur. Peki diğer üçüncü sorumuza geçmiş olalım. Üçüncü sorumuz da şu şekilde arkadaşlar bir fonksiyon. F 2x artı 1 eşittir 4x eksi 3 ise fx kaçtır denmiş. Şimdi bu fonksiyonda ise şunu yapalım arkadaşlar. Farklı bir soru bu, dikkat ederseniz. Şimdi ben fx'i ortaya çıkartmam gerekiyor. Zaten fonksiyon bana f şeklinde verilmiş. O halde bu sorularda şunu yapacağız.
Buradaki ifadede arkadaşlar 2x artı 1 ifadesinde tersini bulursak arkadaşlar 2x artı 1 ifadesinin tersi bulunur. Tersi bulunup x yerine yazılırsa arkadaşlar fx çıkar ortaya. Fx bulunur. Ne demek istiyorum? Bakın 2x artı 1'in tersi nedir? 2x artı 1'in tersi x eksi 1 bölü 2 olur. O halde x yerine arkadaşlar x yerine ben x eksi 1 bölü 2 yazılır ve sonuç bulunur. Getirip yerine yazarsak bakın şurası fx'e dönüşmüş olacak. X yerine x eksi 1 bölü 2 yazdığım zaman 4 çarpı x eksi 1 bölü 2 eksi 3 bulunur. Buradan 2 ile 4'ü sadeleştirelim. 2 çarpı x eksi 1 eksi 3 bulunur. Buradan 2x eksi 2 eksi 3. Fx kaç çıkmış oldu? Bakın arkadaşlar dikkat edin. 2x eksi 5 bulunmuş olur. Yani bu tür fonksiyonlarda şunu unutmayalım. Bize f bu şekilde verildiyse arkadaşlar, fx isteniyorsa da fx'e ihtiyacımız varsa şu içerideki ifadenin tersini bulup x'in yerine yazdığım zaman fx'e dönüşmüş olur arkadaşlar. Bu soru da güzel bir soruydu. Fonksiyon sorularında bu çok kullanılacak arkadaşlar. Yine çok karşımıza çıkmış olacak. Peki dördüncü bir örneğimizi inceleyelim. Dördüncü örneğimiz şöyle bir örnek arkadaşlar. Bakın bunu notlarda vermiştim. Hani dikkatimizi çekmişti. F'ten işte R 1 bölü 2 elemanı çıkartılmış. 3 bölü 4 elemanı çıkartılmış değer kümesinde ise. Buna göre işte A çarpı B kaçtır? Şimdi ben şunu biliyorum. Buradaki 1 bölü 2 arkadaşlar, yani x yerine ben 1 bölü 2 yazdığım zaman fonksiyonun kendisi tanımsız oluyordu. Yani tanımsız olması demek paydasının 0 olması demek. 4 çarpı 1 bölü 2 artı b eşittir 0. Sadece paydayla uğraşıyorum. Bakın paya dokunmadım. Payda da x gördüğüm yere 1 bölü 2 yazıyorum ve 0 olmasını sağlamış oluyoruz. Çünkü R'den 1 bölü 2 çıkartmasının anlamı 1 bölü 2'nin fonksiyonun kendisini tanımsız yaptığını gösteriyordu. Buradan da sadeleştirmeleri yapalım arkadaşlar. 2 artı b eşittir 0 ise b eşittir eksi 2 bulunur. Peki şurada arkadaşlar 3 bölü 4 ne işime yarayacak? Yani a'yı nasıl bulacağız? İşte 3 bölü 4 yazdığımız zamansa x'in yerine arkadaşlar fonksiyonun tersinin tanımsız yapacaktı. O halde ters fonksiyonu bulmam gerekiyor. Peki kesirli sayılarda arkadaşlar ters fonksiyonu nasıl buluyorduk? Hatırlayalım. Pay kısmındaki ile <clears throat> Paydadaki sabit sayı yer değiştiriyordu. Tersi ne olur? Eksi bx artı 1 bölü 4x eksi a olur. Peki x yerine ben 3 bölü 4 yazdığım zaman bu ifade tanımsız olacak demektir. O halde 4 çarpı 3 bölü 4 eksi a eşittir 0 yazıyorum. 4'ler birbirini götürdü. A eşittir 3 bulunmuş olur arkadaşlar. A'yı 3 bulduk. B'yi 2 eksi 2 bulduk. O halde A çarpı B eşittir 3 çarpı eksi 2'den eksi 6 bulunmuş olur arkadaşlar. Peki dördüncü sorumuz bu şekildeydi. Beşinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Beşinci sorumuz ne diyor? Şu şekilde bir soru. Bakın yine bir önceki soruyla aynı. R'den 2 çıkartılmış. Yine R'den 3'e gitmiş arkadaşlar. Buna göre fonksiyonunda işte ne diyor arkadaşlar? M artı N kaçtır? Şimdi burada şunu biliyoruz yine. 2 neydi? Fonksiyonun kendisini tanımsız yapıyordu. X yerine 2 yazdığım zaman bu fonksiyon tanımsız olacak. Tanımsız demek paydasının 0 olacağı anlamına geliyordu. O halde buradan 2 kere 2 4, n eşittir 4 olur arkadaşlar. N'i bulduk. Yine tersine ihtiyacım var. F'in tersi x'i buluyorum önce. Yer değiştiriyor. Eksi de yukarı çıktı. Artı oldu. 2x eksi m oldu arkadaşlar. Ters fonksiyonu bulduktan sonra ise arkadaşlar şurada x yerine 3 yazdığım zaman bu fonksiyon tanımsız olacak. Bakın 2 çarpı 3 eksi n eşittir 0. Buradan pardon arkadaşlar şurada m olmuş olacak. Şurası n değil m olacak. Çünkü paydamız yer değiştirdi, fonksiyonumuzda m oldu. M eşittir 6 bulunmuş olur arkadaşlar. N'yi 4 bulduk. M'yi 6 bulduk. O halde m artı n eşittir arkadaşlar 6 artı 4'ten 10 değeri bulunmuş olur. Peki örnek 5 bu şekildeydi. Örnek 6'ya geçmiş olalım. Şöyle bir örneğimiz var arkadaşlar. Şu örneğimizi göz önüne alalım. Bu örneğimizde ise şu fonksiyon verilmiş. Eksi sonsuzla 2'den R'ye gitmiş. Direkt bize diyor ki ben senden ters fonksiyonu istiyorum. O halde arkadaşlar burada yapacağımız metot, şimdi içeridekini dışarıya, dışarıdakini içeri atarsam işler biraz zorlaşır. O halde ilk metodu uygulayalım. Fonksiyon y eşittir karekök içerisinde eksi x bölü 2 artı 1 olsun değil mi? Her tarafın karesini alırsak y kare eşittir eksi x bölü 2 artı 1 olur. Peki buradan yalnız bırakırsak x'i eksi 2y kare eksi 1 eşittir eksi x olur. X eşittir 1 eksi 2y kare olur. Değil mi arkadaşlar? Bakın 2y kare içler dışlar yaptık. Ondan sonra arkadaşlar eksi x bu şekilde çıktı. X eşittir 1 eksi 2y kare çıktı. Şöyle işlemimizi bir kontrol edelim. 2y kare evet eksi x değil mi arkadaşlar? Peki Şurayı şöyle düzenleyelim arkadaşlar. Şurası 2 olması gerekiyor değil mi? 1'i attık. Y kare 2y kare eksi y kare eksi 1 olacaktı. 2y kare eksi 2 eşittir eksi x. O halde 2 eksi 2y kare olmuş olur. X'i bulmuş olduk. O halde buradan f'in tersi x ne olur? Hemen yazabilirim. F'in tersi x eşittir 2 eksi 2y kare bulunmuş olur arkadaşlar. Fonksiyon y kare yerine de ben x yazıyordum. Biliyorsunuz tersine çevirirken 2 eksi 2x kare olmuş olur. F'in tersi de bu şekilde bulunmuş olur. Peki 6. soru buydu. 7. sorumuza geçelim arkadaşlar. 7. sorumuz da şu şekilde. Yani sorularda biz bazen hemen x'i çekemeyebiliriz. Ne yapmamız gerekiyor? Bazı düzenlemeler yapmamız gerekiyor. Bir önceki soruda işte karekök vardı. Farklı bir metot yaptık. Burada ise arkadaşlar bakın x'i yalnız bırakmam zor. O halde şuradaki ifadelerde şöyle arkadaşlar x'i çekemiyorsak bunu tam kareye tamamlama metodunu deneyeceğiz. Ne demek oluyor bu? Fx eşittir. Ben şu şekilde yazarsam bakın x eksi 2'nin parantez karesi artı 1. Bakın x kare eksi 4x artı 4 gelecek. Bir de 1 burada var artı 5. Yani tam kareyi tamamlama metodunu yapıyorum. Peki y eşittir buysa arkadaşlar x eksi 2'nin karesi artı 1. 1'i bu tarafa atalım. Y eksi 1 eşittir x eksi 2'nin karesi. Her tarafın karekökünü alırsam y eksi 1 eşittir arkadaşlar x eksi 2 olur. Her tarafı arkadaşlar artı 2'yi eklersek bakın x bu şekilde çıkmış olur. Peki x bu şekilde olduktan sonra arkadaşlar ne yapacağız? F'in tersini hemen yazıyorduk. F'in tersi x nedir? Bu sefer de y yerine x yazıyorum. Bakın x eksi 1 artı 2 bulunmuş olur f'in tersi. Şimdi arkadaşlar ters fonksiyonla ilgili verebileceklerimiz bunlar. Bizim mutlaka bunlarla ilgili bolca soru çözmemiz gerekiyor. Bir sonraki konumuz bileşke fonksiyonu arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.